İşaretlediğim birkaç bilgiyi vereyim size. Moskova Antlaşması. Moskova Antlaşması'nın önemli maddeleri şunlar. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyacaktır. Bunun sonucu yani yorumu da ilk defa büyük bir devlet TBMM'yi tanımıştır. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupa devleti olmuştur. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Bu madde her iki ülkede köklü rejim değişikliği olduğunu gösterir. Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırılmasını kabul edecektir. Ne bu? Moskova Antlaşması'yla. Moskova Antlaşması'nın önemi Sovyet Rusya TBMM'nin varlığını, Misak-ı Milli kapitülasyonların kaldırılmasını kabul eden ilk büyük devlettir. Batum'un Rusya'ya verilmesi Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Sonra buradan şuna geçelim. Tekalifi Milli Emirleri. Tekalifi Milli Emirleri Kurtuluş Savaşı'nın topyekün bir savaş olduğunun göstergesidir. Burada Kars Antlaşması. Kars Antlaşması, bu antlaşma ile Türkiye'nin doğu sınırı kesinlik kazanmıştır. Şimdi İnkılaplara geçelim. İnkılaplar önemli. Buradan bakalım. Buradan başlıyor. Atatürk'ün inkılapları. Cumhuriyetçilik seçme ve seçilme hakkının halka ait olduğu sistemdir. Bu ilke demokrasinin kurulmasına ortam hazırlamıştır. Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar TBMM'nin açılması, saltanatın kaldırılması, babadan oğula geçen zaten cumhuriyetçilik seçime dayalıydı. Cumhuriyetin ilan edilmesi, siyasi partilerin kurulması, ordunun siyasetten ayrılması, kadınların seçme seçilme hakkını verilmesi. Milliyetçiliğe geçtiğimizde ise dayanağı millettir. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesinin başlıca özellikleri ırkçılığa karşı milli egemenliğe ve milli bağımsızlığa dayanır. Milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar İzmir İktisat Kongresi düzenlenmiş, kongre düzenlenmiş milliyetçilik, kapitülasyonlar kaldırılmış, kabotaj kanunu kabul edilmiş, Türk parasını koruma kanunu çıkarılmış, yabancı okulların ayrıcalıkların kaldırılarak Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu. Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu neymiş? Milliyetçilik akımıyla ilgiliymiş. Halkçılık, halkın kanun önünde eşit olmasıdır. Halkçılık ilkesi sınıf mücadelesini reddeder. Halkçılık ilkesi doğrultusunda kadınların siyasi hayata atılması ile bu alanda kadın erkek eşitliği sağlanmış, herkesin kanun önünde eşitliği sağlayan hukuk ile ilgili düzenlemeler yapılmış. Halkın üzerinde ağır bir yük olan aşar vergisi kaldırılmış. Aşar vergisinin kaldırılması halkçılık ilkesi. Soyadı kanunu ile ayrıcalık ifade eden unvanlar yasaklanmış. Soyadı kanunu çıkarılması halkçılık ilkesi. Devletçiliğe gelirsek özel sektörün yetersiz kaldığı yatırımların devlet eliyle yapılmasını öngörür. Halkçılığın zorunlu bir sonucudur devletçilik. Bunun doğrultusunda yapılan inkılaplar Sümerbank ve Etibank'ın kurulması devletçilikte. Başta Merkez Bankası olmak üzere devlet bankalarının kurulması, devletçilik ilkesi serbest piyasa ekonomisine ve yabancı sermayeye karşı değildir. Laiklikte ise din ve devlet işleri ayrı tutulur.
Bunun sonucunda oluşan inkılaplar saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması. Halifelik zaten büyük bir değişiklik olmuş laiklik için. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, şehriye ve evkaf vekaletin kaldırılması, tekke zaviye ve türbelerin kapatılması, medeni kanunun kabul edilmesi. Medeni kanunun kabul edilmesi de laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan bir inkılaptır. İnkılapçılığa gelirsek yenileşmeyi ve değişimi amaçlar, Atatürk inkılaplarının durağan olmasını engeller. Bunun ilkeleri milli egemenlik, milli bağımsızlık, yurtta barış, dünyada barış, akılcılık ve bilimselliktir. Bu kadar.